Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videonun da başlığında gördüğünüz gibi MetaMask cüzdanım soyuldu arkadaşlar. Biraz sonra bunların detaylarını göstereceğim. Metaverse projeleri araştırırken farklı farklı sitelere girdiğimiz için bizim merkeziyetsiz borsalar falan, örnek şuradan bahsedeceğim. PancakeSwap güvenli ama biz güvensiz olan sitelere de girip yoğunluktan dolayı unut. O yüzden MetaMask'imiz boşaltılmış. Allah'tan fazla bir para yoktu. Fazla bir zarar etmedik ama bize gelen mesajlarda aşırı derecede parası giden, çalınan arkadaşlar var. Bu videonun aşırı önemli olduğunu düşünüp sizlere de bunu göstermek istedim. Arkadaşlar, proje araştırması yaparken veya bilmediğiniz herhangi bir swap sitesine girdiğiniz zaman, yani merkeziyetsiz borsalara girip wallet'ınızı bağlıyorsunuz. Buradan bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi wallet'ımız bağlandı arkadaşlar. Burası, örnek veriyorum, PancakeSwap değil de başka bir site. O siteye girdiğiniz zaman işlemi yaptınız veyahut yapmadınız. Hani baktınız cüzdanınız bağlandı. Hani otomatik tıkladınız vesaire. Biz mesela aşırı yo- yoğunluktan dolayı bu başımıza geldi. Ya sizler için uğraştığımız için artık kafa çok dolu oluyor. Uykusuz oluyoruz ve bazı şeyleri kaçırıyoruz arkadaşlar. Ve bununla ilgili aşırı mesajlar geldi. Bu videoyu da hemen acil bir şekilde sizlere göstermek istedim. Arkadaşlar, güvenliğimizi nasıl sağlayacağız? Bakın, buradan girdiniz arkadaşlar. Şuraya tıkladığınız zaman ne diyor? Connect site diyor. Bakın arkadaşlar, burada bilmediğiniz herhangi bir site olursa veyahut garanti olsun benim işim. Burada işleminizi yaptınız. Coin'inizi aldınız, cüzdanınıza koydunuz. Cüzdanınızda bu siteyi kapattınız. Sonra gelin arkadaşlar buraya. Buradan connect site dediğiniz zaman, şuradan disconnect'e tıkladığınız zaman bu fake site de olsa, scam site de olsa, düzgün site de olsa artık MetaMask'inizde başka bir işlem yapamaz. Yani buradan siz yetki verdiğiniz zaman bu siteler MetaMask'inizi boşaltabilir. Bunu söylemiş olayım arkadaşlar. Buradan şu anda yaptığım işlemi yapıyorsunuz ve şu anda bu cüzdanım hiçbir siteye bağlı değil. Metaverse araştırması sırasında proje araştırmalarından birçok siteye ulaşıyoruz, birçok sitelere giriyoruz, günlerce uykusuz kalıyoruz arkadaşlar. Buna yakalanmamızın sebebi de buydu. Ben çok uykusuzdum, uyudum, iki saat uyandıktan sonra bir baktım hani cüzdanı boşaltmışlar. Ondan sonra baktım siteye girmişim falan, unutmuşum buradan disconnect yapmayı ve Gelen yorumlar, gelen mesajlardan da sizlerin de mağdur olduğunu gördüm. Herkese bu mesajlara cevap vermeye çalıştık. Ama bütün mesajlara yetişemediğimiz için bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Yine Metaverse sepetimize de bakabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımızı da kontrol edebilir, ön satışlara girebilirsiniz. Arkadaşlar bir ikinci söyleyeceğim de şudur. Herhangi bir projenin sitesine gideceğiniz zaman CoinMarketCap'e gelin. Örnek veriyorum. Buraya yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi coin'imizi Roco Finance'a geliyoruz ve buradan sitesine gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi site güvenli. Buradan gitmediğiniz zaman bizim gibi, bizim de gözümüzden kaçmış ve bu tuzağa düşmüşüz. Siz de bu tuzağa düşebilirsiniz arkadaşlar. Buraya girdiniz. Metamask'inizi bağlıyorsunuz. Dediğim gibi işlemi yaptıktan sonra tekrardan siteden çıktıktan sonra güvenli bile olsa hani kafanız rahat etsin açısından şuradan bunu silin arkadaşlar. Silin yani kalsın kontrolü, MetaMask'inizin kontrolü herhangi bir sitede bağlı olmasın. Alımınızı yapın, satı, satımınızı yapın ve alın. Roco Finance'da zaten Metaverse sepetimizde olan bir coin'di. Gayet güzel kazandırdı. Zaten Metaverse sepetimiz şu anda yüzde altmış yüzde yetmiş kazandırmış durumda. Yine ayrıyeten Metaverse nedir? Bununla ilgili meraklarınız da varsa videolarımızdan izleyebilirsiniz. Emeklerimizin karşılığı olarak videolarımızı beğenir, paylaşırsanız çok seviniriz arkadaşlar. Biz durmadan sizler için yedi yirmi dört araştırma yapıyoruz, soyuluyoruz, her şeyi yapıyoruz. Sizler de bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın, bol bol kazançlı günler diliyorum.